Merhaba. Ee, bugün nasıl video çekilir? Gerekli programlar nelerdir? Bunları anlatacağım arkadaşlar sizlere. Hmm. Aslında çok basit. Ee, e, aşağıya linklerini koyarım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, e, inşallah sesim güzel geliyordur. Ee, ilk olarak Audacity'yi kullanıyorum arkadaşlar sesimi kaydetmek için. Şu sesi bakın şuradan başlatıyorsunuz. Şuradan durduruyorsunuz. Şuradan da oynatıyorsunuz. Peki nasıl alacağız arkadaşlar bunu? Ee, sesi aldı ya. Sesi verdi. Evet, sesi ver diyorsunuz. Sonra ee, bir dakika. Bir yeri seçiyorsunuz. Etkiler diyorsunuz arkadaşlar. Burada e, e, gürül, görüntü kaldır var. Gürültü kaldır neredeydi? Heh, gürültü kaldır olacak ama. Gürültü azaltma da olabilir. Belki şey olmuştur. Dediğim gibi o olacak. Yani Audacity iyidir. Ama şu hangi programı kullanıyorsunuz arkadaşlar, ondan sesi kaydetmeyin. Cızırtı acayip geliyor. Audacity'den görüntü kaldır yapabilirsiniz. Ben yapmayacağım galiba. Bilmiyorum ama belki de yaparım. Ee, Audo, e, Action'dan video çekin. Gerçekten güzel bir programdır. Bakın arkadaşlar, e, şu oyun olduğu zaman şuradan başlatamıyorsunuz. F on'la baş, yani hangi tuşla onunla başlıyorsunuz. Monitörle bununla başlayın veya F on'la yine fark etmiyor. Ama yani oyun videosu çekeceksiniz, bunu alın ve tuşa basın, yoksa yani bunu da seçip Minecraft'ta veya başka bir oyuna girip oynarsanız gerçekten kaydetmez ve çöp olur videonuz. Benim bir kere oldu. Zaten bu benim üçüncü deneyişim olmadı. Sırf Audacity yüzünden gitti hepsi. Son olarak Handbrake, ay son diyorum. Handbraker'dan da videolarımı ben renderlıyorum arkadaşlar. Camtasia Studio sekiz var diyorsunuz. Ee, neden Handbrake kullanıyorsunuz? İkisini yaptığımda arkadaşlar çünkü boyut azalması bayağı oluyor ve benim YouTube'a göndermem. Abi iki kere açtı. Neyse. E, peki bunda nasıl arkadaşlar video renderlayacaksınız? Source diyorsunuz. File diyorsunuz ve videoyu seçiyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kadar basit Handbrake. Şunu da kapat. E, son olarak Camtasia Studio sekiz var arkadaşlar. E, bunu da video editi, facecam koyma olarak kullanıyorsunuz ama kendisi ücretli arkadaşlar. Camtasia Studio sekizin kendi yerinden e, otuz günlük deneme süresi var. Ben artık deneme bitince ne yapacağım bilmiyorum ama bakacağız. E, hemen arkadaşlar e, Camtasia'ya geçelim isterseniz. E, şöyle şunu track yapalım. Şu benim eskiden bir facecam varsa facecam'i de atacaksınız arkadaşlar. Şu videoları şuraya atıyorsunuz arkadaşlar. Şu sesi track bire atın. Şu videoyu da e, track ikiye atın arkadaşlar. Benim ikisi.
Gördüğünüz gibi böyle olması lazım. Bakın.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl video çekilir? Gerekli
İşte bu benim ilk çöpüm ve yedi dakika olmuştu. Peki e, bu oldu ama nasıl alacağız? Produce and share diyorsunuz. İleri diyorsunuz. Abi ge-, geri diyeceğiz. Şunu ayarlayın arkadaşlar. Ya şu up to yedi yüz yirmi p olsun ya da şunu seçin. Ben up to yedi yüz yirmi p seçiyorum. İleri diyorum. Adı ne? Deneme diyorum. Ve videoyu render'a başlıyoruz. Ben sonra bir de bunu alıyorum. Handbrake''a atıyorum arkadaşlar. Yani benim yaptığım işlem bu kadar basit. Aynı hataya düşmemek için ikisini de alayım şuraya. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.